Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeniden bir açılımda daha yine beraberiz. Bundan mutluluk duyuyorum. Bugünkü açılım konumuz, hemen uzatmadan yine söyleyeyim. Beni kim aklında düşünüyor? Kimin aklındayım? Neden aklındayım? Niye düşünüyor? Ve e, bu kişinin enerjisi, işte düşünceleri e, gibi e, bakacağız arkadaşlar. İki destem var yine önümde. Her zamanki gibi normal e, bir açılım olacak bu. Deste seçmeli. Destelerden birine rezone olup niyetinizi alıp, kalbinizdeki niyetinizi alıp e, bir desteği seçiniz. Yine Reiki enerjisi akıyor, şifa akıyor. Şifayı akıtıyorum e, Rabbimin izniyle. Önce Rabbim bilir her şeyi. Bunlar enerjisel okumalardır. Tarot bilinçaltı okumasıdır arkadaşlar. Ee, kesinlikle bir fal değil, bilinçaltı okumasıdır. Ee, bunlar her zaman yine tekrar ettiğim gibi e, kolektif açılımlardır. Kolektife hediye açılımlardır. Mutlaka e, bireysel danışmanlık açılım almanız e, gereklidir kendi enerjinizde. Bunun için zaten her videomun altına e, bana ulaşabileceğiniz telefon numarası ve Instagram e, sayfamı e, bırakıyorum, adresini. Oralardan ulaşabilirsiniz her zaman için. Yine burada da şu anda beni izliyor ve dinliyorsanız mutlaka buradan da alacağınız bir mesaj vardır. Size uyan kısmını alıp kabul ediniz. Burada bir resim, bir sayı, benim söylediğim e, sözler e, mutlaka size de yine hitap edecektir. Hitap eden kısımları alıp kabul edersiniz. Evet, iki destemiz var burada. Birinci destemizle hemen başlıyorum. Pembe kuars taşıyla. Sizi aklında düşünen kim var? Kim sizi aklında düşünüyor? Bu kişinin enerjisi nedir? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Bakalım e, burç kısmında verirse ona da bakalım. Şu anın enerjileriyle bakalım bir.
Bu arada danışmanlık alan arkadaşlarım da biliyorlar, benden danışmanlık alanlar. Hemen sıraya koyuyorum. Zaten kimseyi bekletmemeye çalışıyorum ki bekletmiyorum. Bazen hocam kaç gün sonra bakacaksınız, ne zaman bakacaksınız diye sorular soruluyor. Hemen genelde alıyorum arkadaşlar sıraya hemen. Hatta o gün içerisinde dahi bakıyorum. Kişi uygunsa, ben de uygunsam kimseyi bekletmiyorum. Evet, buraya iki kart birden geldi. Evet, şöyle bir enerjisine de bir bakalım. Kuantum enerji kartlarımızla. Bakalım sizi aklında kim düşünüyor? Neden düşünüyor? Bu kişinin enerjisi nasıl? Bir defa bunları kullanayım. Evet, bakalım işaret kartlarımızdan da alalım. Melek kartlarımızdan da alalım. Meleklerin bize mesajı nedir? Evet, öncelikle bir şey kartımıza bir bakalım bize mesajı neymiş? Görkemli krallık.
Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol dedi. Güzel, tam e, yıldız gibi parladığın, güneş gibi parladığın bir dönemdesin. En bereketli parladığın dönemdesin ve özgüvenle ilerliyorsun dedi. Ee, bize kartımızın, kartımızdan gelen mesaj ve buna şükran duygusu içerisinde ol. Hak ettiğin bu parlayış için şükran duygusu içinde ol ve şükret e, dedi. Bakalım şimdi diğer kartlarımıza sizi kim düşünüyor, enerjisi nedir? Değnek sekizlisi, değnek dokuzlusu arka arkaya. Evet, muhakeme kartı geldi. Evet, acemi. Hmm. Tamam. Bir şeylerin muhakemesini yapan biri. Evet, sizi düşünen kişi. Değnek dörtlüsü, tılsım kraliçesi, kupa ikilisi, tılsım ikilisi, kılıç kralı, değnek altılısı, kılıç dokuzlusu. Sizin için uykusuz geceler geçiren biri bu. Kılıç dokuzlusuyla direkt düşüncesel olarak direkt bu kart birden dikkatimi çekti. Kılıç dokuzlusu. Sizin adınıza çok endişelenen, sizi çok düşünen, <clears throat> bu sizin bir büyüğünüz de olabilir kimileriniz için arkadaşlar. Bakın bunu da söyleyeyim size. Sizi e, çok seven, sizi çok düşünen e, bir e, kişi bu. Sizin için uykusuz geceler, düşünceler geçiren, kendini çok yıpratan bir e, kişi. E, İlişkiler anlamında olabilir, büyükleriniz anlamında olabilir. Burada bunu da alabilirsiniz aynı zamanda kimileriniz için. Evet, bazı durumları da askıya almış burada. Şimdi bakalım. Evet, kılıçlar bayağı var burada. Ateş, toprak ve hava grupları çoğunlukta burada arkadaşlar. Sizi düşünen kişinin burcu ne dediğimiz zaman ateş, oğlak, şey pardon, ateş, koç, aslan, yay, E, tılsımlar bize toprak grubunu verir. E, Oğlak, Boğa, Başak burçlarını verir. Hava grupları e, bildiğiniz üzere İkizler, Terazi, Kova burcunu verir. Bu burçlardan biri olabilir sizi düşünen kişi. Bakalım şimdi burada da evet, bilinç, karanlık düşünceler, destekleyici yeni bağlantılar, huzur, şifalandırıcı ışık ve tıkanmış enerji. Kendi enerjisi neymiş? Kırıp, e, kırık bir kalp olarak geldi burada. Kişinin kalbi size kırılmış olarak geldi. Bir kalp kırgınlığı var aranızda. Bundan dolayı bazı sıkıntılar yaşamışsınız. Ee, evet, karanlık düşünceler dediği de e, zaten burada, burada da geldi o düşünce. E, olumsuz düşünceler. E, yani olumsuz düşünceler derken burada kişinin, karşıdaki kişinin, sizi düşünen kişinin olumsuz düşünceleri, belki karanlık düşünceleri e, sizinle ilgili. Yani sıkıntı çekmemeniz anlamında bu karanlık düşüncelerde, olumsuz düşünceler ve sizinle tekrar bir araya gelmek isteyen biri, görüşmek isteyen biri, sizin iyiliğinizi isteyen biri, zaten sizi düşünüyorsa iyi niyetli, huzur arayışında olan, e, yeniden bir araya gelmek, birbirinize şifa olmayı dileyen biri burada. Bakın aynı zamanda da e, bu şifa iş, e, şeyleriyle uğraşan kişi de olabilir, kişiler de olabilir bu sizi düşünen kişiler. Buradaki kartlarımı da açayım. Evet, tanınmış biri, kendi kendini kabullenme yapmak kartımız ve değer kartımız. Biraz daha birbirinizin değerini e, anlayacağınız e, zamanları da işaret ediyor. Çünkü bir kalp kırgınlığı yaşamışsınız aranızda, bu sizi düşünen kişiyle belki, e, belki sorunlar mutlaka yaşamışsınız burada. Ee, bazı şeylerin muhakemesini yapıyor bu kişi. Değnek dörtlüsü gelmiş, pardon değnek dokuzlusu. Şurada da ha, kılıç dörtlüsü, değnek altılısı. Yeniden bir araya gelip konuşmak, görüşmek istiyor sizi. Ee, çok düşünen bu kişi sizin iyiliğiniz adına sağlam adımlar, temeller atmanızı, e, atmayı da düşünen biri. Ama e, şu anda biraz da beklemeye almış kendisini, beklemede düşünüyor. Neptün, bakın e, asılan adam aynı zamanda E, Neptün kartı, yani balık burcunu da temsil eder aynı zamanda. Yani su grupları da burada işte akrep, yengeç e, ve balığı veriyor. Aşağı yukarı hemen hemen bütün burçları verdi bu, bu enerjide olan kişiler arkadaşlar. Yeniden bir e, görüşme yapmak istiyor, sizinle konuşmak istiyor. Eski günlerdeki gibi bakın burada dolunay enerjisi var. Ee, yeni balık burcu dolunayını yaşadık. Bu dönemde size yeniden bir teklif, e, bir konuşma, bir görüşme anlamında gelebilir. Yeni ayda da e, o başlangıçlar e, devam edecek diyor. Yeniden bir başlangıç, yeniden bir e, birliktelik, görüşme, her neyse aranızdaki e, ilişki yeniden başlayacak olarak, istiyor olarak görünüyor burada. Çünkü sizinle görüşmek, konuşmak, yeniden bir araya gelmek e, isteyen biri. Daha öncesinde bazı sıkıntılar yaşamışsınız ama e, sizin de onu sevdiğinizi biliyor. Biraz da sabit fikirli bu kişi arkadaşlar. Bakın toprak gruplarında çok geldi, görüyor musunuz? Tılsım elçisi, yani toprakları veriyor, toprak grubunu, tılsım kraliçesi. Çok sabit fikirli. E, maddiyatı iyi düşün, e, ve kimseye de hani böyle şey yapan e, bir insan değil bu kişi. Maddiyatı da iyi olduğu için. Burada da tılsım ikilisi geldi. Belki iki konu arasında da kalmış olabilir bu kişi. Biraz daha kendini toparlayacak çünkü <laughs> düşünceler de yüksek e, ve tanınmış bir insan bu kişi. Çevresinde tanınan, bilinen bir insan. Bazı şeyleri de kendine e, yediremiyor burada. Bakalım meleklerden e, cevap ne gelecek? Yaranı iyileştir. Yara ışığın gireceği yerdir. Baş melek Rafael, biliyorsunuz şifa meleğidir. E, baş melek Rafael ve rengi yeşildir. Kart da bu şekilde bize baş melek Rafael'den yaranı iyileştir, şifalandır dedi. Şifa çalışmaları al. Şifalandır kendini, meditasyon yap. İşte kendine göre herkes şifa çalışmasını bu desteği seçenler yapabilirler. Burada şifalandırıcı ışıkla birlikte baş melek Rafael de burada bize bu desteği seçenlere mesaj olarak yaranı iyileştir. Önce kendini iyileştir, şifalandır içindeki yarayı diye söyledi.
Evet, bu şekildeydi birinci destemiz. Ee, sizi düşünen kişiler dediğim gibi toprak, ateş, e, aşağı yukarı bütün gruplarda verdi arkadaşlar. Kılıçlar işte hava grubunu verir. Su grubunu dahi verdi ama e, genel olarak toprak ve ateş ve kılıçlar çok geldi hava grubu burçları. Bu şekilde düşünen e, kişi sizi e, burcu da bu şekilde verdi. Ve öncelikle siz kendinizi şifalandırmalısınız diye söyledi gerek karşınızdaki. Çünkü e, bir kalp kırgınlığı yaşamışsınız bu kişiyle ama e, aklından da hiç çıkmıyorsunuz. Evet, birinci destemiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyorum, beğenilerinizi. Ve beni izlediğiniz için birinci deste teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi hemen ikinci destemizi seçen arkadaşlarımıza geçiyorum. Mor amatist taşı. Bu arada bir suyumdan alayım. Bakalım ikinci desteği seçen arkadaşlarım, sizi düşünen kişiler nasıl enerjideler, burçları nedir? Bunlar öngörüler zaten kolektifin. Bakalım. Sizi kimler düşünüyor acaba aklında? Neden düşünüyorlar? Sizi zaten çok e, düşünen çok da seviyordur arkadaşlar. Birinci deste o şekilde geldi zaten. Beni yanıltmadı. Bakalım ikinci deste. Hemen bir tane işaret kartlarımızdan alalım. Bakalım ikinci desteğe ne diyecek? Maviş destelerimiz.
Enerji kartlarımızdan da alalım. Ve melek destemizden de, meleklerden de bir mesaj alalım. İkinci deste için bütünün en yüksek hayrına olsun. Öncelikle bir e, şeye bakalım, işaret kartımıza. Adalet dedi işaret kartımız. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol dedi. Evet, haksızlığa, e, hayatında neyde haksızlığa uğradığını düşünüyorsan dedi, adalet yerini bulacak. Burada ilahi adalette çalışıyor aynı zamanda. Ama diyor sen de diyor e, hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığını, başkasına bir adaletsizlik yapmadığından diyor emin ol diyor. Belki bunu şu anda bu durumu yaşıyorsan diyor, geçmişte de senin e, birine yaptığın bir haksızlık olabilir, bilerek veya bilmeyerek. Bundan diyor emin ol diyor. Evet. Bakalım şimdi kartlarımız. Bir tamamlanma yaşamış, yaşanmış bu kişiyle. Evet, bir aile, güzel duygular, çocuklar, büyücü, yeniden her şeyin olması. Evet, İmparatoriçe geldi. İmparatoriçe de güzel kartlar geldi aslında. Güneş kartı, Aslan Burcu'nu temsil eder. Evet, burada değnekler bayağı bir yoğun olarak geldi. Hmm. Evet, burada e, arkadaşlar şimdi sizi aklında düşünen kişiyle, evet, muhakeme kartı, denge kartı hepsi geldi burada.
Şimdi şurayı şöyle bir söyleyeyim. Adalet kartımızla beraber başladık. Aynı zamanda burada muhakeme kartını da verdi. Ee, bazılarınız bu kişiyle bir e, mahkemesi olmuş olabilir veya olacak olabilir. Bir ayrılık aşamasında olabilirsiniz veya bir ayrılış yaşamış olabilirsiniz. Ama burada e, ne işleyecek bu e, ikinci destede derseniz, burada bir kere bir ilahi adalet. Her ne yaşamışsanız burada bir ilahi adalet işliyor. Çünkü burada hem büyücü kartımız bunu veriyor, hem baştaki kartımız ve aynı zamanda burada e, bakın muhakeme kartı da ilahi bir şeyi de e, temsil eder. Değişim, dönüşüm, Plüton kartıdır aynı zamanda muhakeme kartı. E, bu kişilerle bir ayrılık aşamasında olabilir. Şu anda sizi o kadar yoğun düşünüyor ki hani ayrılık aşaması veya ayrılık aşaması e, yaşamış kişiler olabilirsiniz. Çünkü yüksek bir adalet ve muhakeme kartı e, geldi burada. Bu kişi sizi çok sevmiş bir kere. E, hayatının tahtına oturtmuş. İmparatoriçe kartı, e, tarot kartının en güzel e, dişil kartlarından biridir. Kartlarından biridir. Bolluğu, bereketi Venüs kartıdır. Arkadaşlar, Boğa burcunda aynı zamanda temsil eder burada. E, bu kişiler e, görüyor musunuz? Bakın e, İmparatoriçenin her şeyi, bolluğu, bereketi, doğurganlığı, her şey, elini neye atsa bolluk, bereket akar arkadaşlar. Sizi kalbinde bu kişi böyle bir yere oturtmuş. Yani sizi gerçekten sevmiş. E, aklında sizi düşünen kişi. Görüyor musunuz? Bakın burada belli sıkıntılar, bazı sıkıntılar her ikiniz de hayatınızda yaşamışsınız. Bunu e, burada aynı zamanda şöyle bir şey de geliyor. Evlenip ayrılmış kişiler çok yoğunlukta geldi benim hissiyatıma. Çünkü burada büyük bir adalet de çalışıyor aynı zamanda ilahi sistemden. Ama siz hep hani dışarıya karşı, o da öyle, siz de öyle. Hep yani kendinizi mutlu göstermişsiniz. İşte biz iyiyiz, şöyleyiz, böyleyiz. Ama içinizde de bazı anlaşmaz, anlaşmazlıklar yaşamışsınız aynı zamanda. Bir dengesizlik oluşmuş aranızda. Ee, yani dengesizlik derken yani e, bir türlü dengeyi bulmaya çalıştıkça aranızda bazı şeyler de yaşamışsınız. Terazi burcu, aynı zamanda ateş burçları, aslan, e, yine koç ve yay burçları burada. Aslında güzel bir, mutlu bir e, tamamlanma yaşamışsınız. Tam birbirinize uygun kişilermişsiniz buradakiler. Aile, arkadaşlar, rehberler.
Büyük başarı, arkadaşlar, meslektaşlar. Evet, karanlık düşünceler diye gel, şu kartımı şöyle alacağım. Evet, aile, arkadaşlar, iki kart da ayrı ayrı geldi. Burada büyük başarı ve karanlık düşünceler ve topluluk. Bu e, size aklında düşünen kişi bir kere sizi yakinen tanınan, tanıyan kişiler. E, aileden olabilir bir, arkadaş e, şeyinizden, e, çevrenizden olabilir. Aynı zamanda bu kişi sizi e, sosyal medya hesaplarınızdan da takip ediyor, yakından da takip ediyor. Çünkü bu bir kolektif açılım olduğu için bütün olasılıkları söylüyorum. Ve şunu da söyleyebilirim. Burada iki kart da birden verdi. Hem üç kart hatta diyebilirsem topluluk kartı, aile, arkadaşlar ve meslektaşlar. Kendi mesleğinizde veya çalıştığınız yerdeki arkadaşlarınızdan biri de olabilir. Bu kişi aynı zamanda sizi düşünen, seven, sizi seviyor, düşünüyor bu kişi. Peki, buradaki kartlarımıza bakalım. Enerji, değer ve bilgiden vazgeçmek. Evet, sizinle ilgili bilgiler de topluyor bu kişi. Aynı zamanda sizi dediğim gibi etraftan takip ediyor ve çok değerli buluyor sizi, seviyor aynı zamanda. Bakın, değer kartı kaç yerde geldi İmparatoriçe kartıyla beraber. Evet, şimdi burada karanlık düşüncelerle birlikte şuradaki kılıç yedilisi biraz hani bizim sevmediğimiz bir karttır. Biraz bu şeyler, kartlar bize olumsuz şeyler ifade etse de bu kişi size değer veriyor. Enerjisi yüksek biri diyebiliriz. Peki melekler ne diyor burada bize? İkinci desteğe mucize. Baş melek Zatkel, mor alev e, meleğimiz. Baş melek Zatkel. Kanıtlama ihtiyacından sıyrıl ve aç kanatlarını dedi. Kendini kanıtlamaktan, bu ihtiyacından sıyrıl, vazgeç ve kanatlarını mucizelere aç diye söyledi, noktaladı burada resmen e, kart. Kendini e, kanıtlama ihtiyacından vazgeç, sıyrıl ve kanatlarını aç mucizelere dedi. İkinci destemiz de bu şekildeydi. Burada bir hem ilahi adalet hem sevmiş burada kişiler birbirlerini, sizin aklında düşünen kişi. Sizinle ilgili aslında çok da mücadeleler vermiş, hala veriyor arkadaşlar. Burada değnekleri de verdi. De, değnek yedilisi, değnek altılısı e, kartlarımızla bunları da veriyor.
E, ve çok da mücadele ediyor. Değnek beşlisi yine mücadele eylemlerini veriyor bu karşıdaki kişi. Sizi aklında sürekli düşünen, mücadele eden, sizinle birlikte size karşı e, sizin için bayağı bir mücadele etmiş ediyor. Sizi e, bir imparatoriçe kartı ve tılsım kraliçesi olarak da e, görüyor. Aynı zamanda dediğim gibi e, kalbinin en güzel yerinde yaşatıyor diyebilirim. E, kendini kanıtlamaya çalışıyor. Belki buradaki şimdi e, biraz daha açığa çıkıyor melek kartını söylemesi. Mucizelere aç kendini diye söyledi. Evet, ikinci destemiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. E, kolektif açılımlar bunlar. Dediğim gibi kendi bireysel açılımlarınız, danışmanlıklarınız için özelden iletişime geçebilirsiniz. Videonun altında e, iletişim numaramı bırakıyorum. Bir daha tekrar ki bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.